Hoş geldiniz diyelim. Değerli misafirlerimiz de hoş geldiler. Olmuştu. Aradan bir
İkinci tur devam ediyor.
İkinci tura geçtik. Evet. İkinci tura geçtik. Evet Sayın Başkanım.
Ne yaptık bir sene içerisinde, ne yapmadık?
Evet.
Karneyi bir
Bizim kadim dostumuz Apay.
Buraya gelince böyle buradan gelirken Haliyle esnafın durumunu en iyi idrak edenlerden esnaf teşkilatının, ben teşkilat olacağım, kooperatif var, diğer yine esnaf odası. Bayağı çetin geçiyor yani.
Zaten sanayiye karşı değiliz. Sanayi de olmalı ama uygun yerde olmalı gibi.
Gürsu Ziraat Odamızda Ziraat Oda Başkanımızı ve yönetimini ziyaret ettik. Aynı zamanda Kestel Ziraat Odası Başkanımız ve diğer ilçelerimizden de yine Ziraat Odası Başkanlarımızla bir araya gelerek çiftçimize olan desteğimizi paylaştık. Aynı zamanda bugün yine küçükbaş hayvan yetiştiriciliği yapan aile işletmelerine de 1603 aile işletmecimize 4000 lira yem desteği, 4000 lira da aşı desteği olmak üzere de hemen banka ile iletişime geçtik. Onların huzurunda ailelerimize bu bedelin aktarılmasını sağladık. Bereketli olmasını diliyoruz. Tüm ailelerimize hayırlı olmasını diliyoruz. Aile işletmelerimizin gelişmesini, aile işletmelerimizin artmasını istiyoruz. Çünkü biz biliyoruz ki özellikle hayvancılıkla ilgili birçok aile maalesef aile işletmelerinden vazgeçtiler, kapattılar. Ama biz tam tersini savunuyoruz. Biz diyoruz ki hayvancılıkta da tarımda da aile işletmelerini geliştirip tarlalarımızın ekilmesini sağlayıp onlara destek vererek daha fazla üretim yapmasını sağlamamız gerekiyor. Bu desteği Büyükşehir Belediyesi olarak veriyoruz, vermeye de devam edeceğiz. Onun için şimdi almayalım diye. Bu anlamda çalışmalarımızı da birlikte güzel bir yaşam sürmeniz bizim en büyük arzumuz. Hele hele gülümsemeniz bizim beklentimiz ve idealimiz. Gerçekten sizleri gülümsetmek.